Ardayla aşırı lezzetli de bu sefer sizi Ho Chi Minh City'ye, Vietnam'a getiriyorum. Birbirinden farklı yemekler tadacağım. Ardayla aşırı lezzetli. Başlıyor. Merhaba. Merhaba Vietnam. Merhaba. tavuk balık kelle ve karides. Bunlar yeni elde. Şu an e, Tem otobanında e, paralı yola çıktık. E, buradan yol durumunu bildirmem gerekirse yoğun akıcı diyebilirim. De her yere bu